Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Makyajımı kendim yönetiyorum videosu. Bu, bu sefer siz değil. Ee, evet geçelim. Durun bir dakika. Şimdi bir dur. Ondan önce hemen şurada aboneler, abonelikler çıkar. Hemen abone olun. Çabuk bildirimleri açın, beğenin. Yorum atın. TikTok çıktı. Instagram'da çıkar. Sonra da çıkması önemli değil. Onları da takip edin, beğenin, yorum atın. Hepinizi çok seviyorum. Evet, şimdi birazcık hızlı başlangıç yapmak istiyorum. Ee, ondan önce şöyle bir Aa, düzenleme kabım var. Ve böyle içinde spreylerim hepsi. İçinde rimellerim falan. Evet, şimdi geçelim. Arkadaşlar orada da fırçalar falan var. Şimdi ben fondöten çok sürmüyorum. Normalde hiç sürmüyorum bile. Bu aralar alıştım galiba. <laughs> Yüzüm sivilce olacak galiba herhalde. Şimdi kremimizden başlayalım. Arkadaşlar bunun büyüğü de var. Göstereyim, inanmazsınız. Ama ben küçüğünü süreceğim. Şimdi. Evet. Böyle sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, karşımda ayna var. Görüyorum kendimi yani. Hmm. Çok tatlı oldum <laughs> galiba. Şimdi evet. Ee, belki sonra siz yönetiyorsunuz videosu çekebilirim. Çok isterseniz. Şimdi arkadaşlar böyle sürüyorum. Yavaşça. Yavaşça. Çok güzel. Arkadaşlar bu fırça ne işe yarıyor? Yazar mısınız? Ya da highlighter gibi bir şey mi sürülüyor buralara? Böyle. Bir fırçanın ucu. Ben bunu anlayamadım ne olduğunu. Highlighter falan mı sürülüyor yani? Yazın yorumlara. Şunu da sürdüm. Az geldi. Biraz daha süreyim. Evet arkadaşlar, şöyle sürüyorum birazcık daha. Böyle. Sürmeye devam ediyorum. Şarkı açayım mı? Mikrofonumu alıp.
Hadi açmayayım. Evet, kremimizi iyice yedirdik. Bulunmaktayız. Tırnaklarıma belki oje de sürebiliriz. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar inşallah kamera düzdür. Çünkü düz tutuyorumdur. Çünkü ıı, şey olabilir. Tripod'da ya birazcık yamulabilir. Şimdi birazcık kamerayı kaldırayım. İyi bence böyle. Şimdi elimi silmek için ıslak <laughs> mendil aldım. Fondöteni şey yapacağım. Bu kapatıcı. Böyle. Güzel gözüktüm değil mi bu sefer? Bu sefer bayağı beğeni alsın. Bayağı bir. Bu fondötenimiz öyle. Şimdi fondötenimizi buraya sıkıyoruz. Çok sıkmayacağım. Bu kadar yeterli. Şu. Bence bu kadar yeterli. Çok kullanmıyorum ama. Artık kullanmayacağım çok. Çok kullanıyorum bu aralar. Kollarım da sıvınıyor önce. Dur lan, denge ne olacak? TikTok'ta video çektim, çabuk beğenin. Görebilirsin inşallah aynada. Şöyle durmuyor mu acaba ki? Yapayım. Duracak mı? Durdu. Böyle bakabilirim ama. İyi. Böyle işte durdu. Şey çektim. Oha çudur ha. Çok saçma bir şey. Nasıl bir kız da sen bir anda. Dur lan, dengeni açarsın. Silmişim dilimi. Şimdi yediriyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar ben sürmeye devam ediyoruz. Bence bu on beş yirmi dakika olur. Ya hiç sevmiyorum şu sünger. Ay sünger diyorum. Süngeri seviyorum. Sürmeyi sevmiyorum. İki saat bitmiyor. Bir yana almayınca. Arkadaşlar ya çok sarı yapıyor. Birazcık. Sarılaştım. Arkadaşlar bir tane bir şey. Yani kapatıcıyla ben şuralarını birazcık kapatıyorum.
Evet arkadaşlar anca böyle uğraşıyorum. İnşallah sürülecek bugün. iki dakika üç dakikadır uğraşıyorum bununla ya. Evet arkadaşlar böyle iki saat uğraşıyorum. Daha böyle yanaklarımı sürüyorum, alnımı sürüyorum anca böyle göz altıma, burnumu daha sürmedim. Böyle. Arkadaşlar ya artık bırakacağım. Ay. Nasıl bak şuraları sarı sarı buraları beyaz kaldı. Hiç sevmiyorum şu anda fondötene. İyice yayacak bu. Yaydıracağım. Geleceğim. İşte arkadaşlar sonunda yedirdim yani. Gene yapayım üstüne. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar şimdi ise bir dakikayı. Arkadaşlar şimdi gözaltı kapatıcımızı sürüyoruz. Arkadaşlar böyle sıvıları aldım ben. Bu kadar yeterli. Bu biraz ondan koyu. Arkadaşlar bir de şey yapayım. Hani şöyle şeyli var. Şöyle sürmeli hani çubuklu gibi. Ondan alacağım. Ya ne zaman çıkacağım ki ben dışarı? Şu anda mı çıkacağım? Böyle yapıyorum.
Arkadaşlar bunu sürüyorum ben. Söyleyeyim. Arkadaşlar böyle yedirdim. Elimde birazcık kaldı. Sileceğiz mecbur onu. Arkadaşlar şimdi far sürsem mi dedim, olur mu dedim. Ya süreyim birazcık. Şimdi eyeliner çekeyim mi? Onu Instagram'ıma sorsak acaba eyeliner çekeyim çekmeyeyim mi diye. Arkadaşlar şimdi çok beyaz olduğu için şu hani sürdüm ya ilk olarak. Ee, ya saçlarım yok, çok tatlı. Ben seviyorum yıkandıktan sonra saçlarımı. Bakın. Şundan sürdüm yani bu beyazlattı bayağı. Ondan sonra birazcık böyle beyazlayan yerlere, şuralara, burnuma, buralara falan böyle. Şuraları falan birazcık sürdüm. Göz altıma falan birazcık sarılattırdı, iyi oldu. Bundan sürdüm işte. Oraları gösterdim yerlere. Şimdi arkadaşlar geliyor mu sesim? Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak farımızı süreceğiz. Farı göstereceğim ben size. Arkadaşlar yanımda üç dört farım yok. Şu anda yanımda üç ay iki tane far var yanımda. Hmm, şunun içinde bir tane var pembe. Şu pembeye bayıldım ya. Şöyle bir de var. Görüyor musunuz? Böyle. Böyle farım var. Evet arkadaşlar e, pembe olur onun üstüne gibi geldi bana. Öbür farımı da bir alayım. Evet arkadaşlar şimdi farımı sürmeye gidiyorum. Ee, alalım bir far fırçasını. Şunu almak istedim. Şunu almak istedim. Alamam mı? Alırım tabii ki de. Şimdi e, şey yapacağım. Ben far sürmeyi bilmiyordum çok güzel. Şimdi artık çok güzel sürüyorum. <laughs> Eyeliner çekiş çekemiyorum çok güzel tabii ki de. Eyeliner çekmeyebilirim de. Belki. Ama ara sıra öyle şey güzel duruyor eyeliner. Ara sıra da çok kötü duruyor. Arkadaşlar arkadan tırtı sesi gelebilir. Arkamda değil de anneannem mutfakta. Gelinim mutfakta. Ta. Arkadaşlar böyle pembe bir şey sürüyorum. Bandanamla uyacak. Ee, böyle pembe tarzı, beyaz, siyah artık olmadı. Evet arkadaşlar böyle sürüyorum. Arkadaşlar şimdi allığımızı sürüp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Eyelinerımızı sürdük. Rimelimizi sürüyoruz. Arkadaşlar şöyle şu rengi süreceğim. Bu az kaldı. Bunu çok seviyorum ama. Arkadaşlar şimdi kaşlarımı tarayıp geliyorum. Rujum nasıl oldu mu? Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Kombinimi giyeyim mi? Ya Böyle daha güzel bence. Arkadaşlar, ee, bir dahaki videoya kadar yani böyle çekerim ama ki böyle rujum, allığım bazı yerleri göstermediysem özür dilerim. Zaten bazı yerlere şarkı koyabilirim. Beğenin, beğenin, beğenin. Bye. Görüşürüz.